Evet, yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Şunu al. Al oğlum, çekinme.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Ananı siktim çocuğu, onu öldüm gel.
Vay kurban olduğumun kahpesi, nereden çıktın lan sen? Ne geliyor lan vay anan öyle bak.
Sizi itin en iyi seni. Dur kaçma lan. Kaçma.
Ay canım benim, ben seni yerim ya canım benim.
Hey! Amcuk. Amcuk mamcuk diyorsun ama gavatın Allah'ısın. Dokunur oğlum sana, tuz çok kullanma lan.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?